Öncesinde anestezi uygulaması yaptık. Şimdi onu temizliyoruz. Evet. Şu an cildimiz işleme hazır. Şöyle tek kullanımlık serumlarımız var. Nurcum tutar mısın destek ol bana? Tek kullanımlık iğnelerimiz. Gördüğünüz gibi. Biraz daha yakınlaşır mısın bana? Arkadaşlar DERMAPEN nedir? Öncelikle bunu ben size bir anlatayım. DERMAPEN cilt yenileme işlemidir. Ee, yüzümüz iğne darbesi aldığı andan itibaren beyne sinyal gönderiyor. Diyor ki ben darbe aldım, beni iyileştir. Ve cilt altı hemen kolajen e, salgılamaya başlıyor. Öncelikle cihazımı çalıştırdım ve uyarı veriyorum. Bu ne demek? Beni iyileştir. Buraya doğru yaklaşır mısın? Yani kamerayı biraz aşağı indir. Çok yakın gelme, uzak dur. Sadece işlemi. Şimdi serumdan bir damla şöyle damlattım. Arkadaşlar çok yüksek iğneyi açarak cildi tahribat etmiyoruz. Tahriş etmiyoruz. Yine kızaracak. Nokta şeklinde kanamalar olabilir. Olması da güzel bir şey. Ama e, çok fazla morartacak şekilde, kan oturtacak şekilde yapan insan, kişiler var. O şekilde değil. Tamamen yine hafif kızarıklığı belli olacak şekilde işlemimizi çeneden başlayıp alnımıza kadar yapıyoruz. Yine cildin hassasiyetine göre ben en son işlem bittiğinde bir sefer biraz daha iğnemin ucunu açarak yüksek giriyorum. Sonra da işlemi bitiriyorum. Cilt ısınıyor iğne darbeleri aldığında. Isınırken de şu damlattığımız damlaları, şey, serumları görüyorsunuz. Bunları daha rahat cilt altına emiyor ısındığı için. İşlemde birinci gün çok hafif bir hararet oluyor. Çok hafif. Dayanılmayacak gibi değil, çok hafif.
Ee, yirmi dört saat sonrasında da cildimiz kurumaya çekiliyor. Yani üstlerimiz ölmüş, e, yeni deriyle ayrışmaya başlama durumu olduğu için, e, birinci günden sonra yüzde bir gerginlik, bir kuruma hissi oluyor. İkinci günden itibaren de üstteki deriyle yeni cildimiz ayrılmaya başlıyor. Yani çok hafif pul pul ya da çok minimum derecede kabuklanma. O şekilde bir soyulma, cilt yenileme oluyor. Bunun dışında yirmi dört saat boyunca su değdirmiyoruz. Ee, güneş kremi dışında başka hiçbir şey kullanmıyoruz. Şu an anestezi krem sürdüğümüz için öncesinde müşterimiz hiçbir şekilde ağrı, acı hissetmiyor. Kullandığım serumlar da, e, cildin ihtiyacı olan serumlar. Tamam. Yani akneli bir ciltse akne serumu. Lekesi varsa melanin. E, kuru bir ciltse hyaluronik asit. Yüksek nem yani.
Lekeli.
Eğer, e, kırışıklık varsa ciltte anti-aging uyguluyoruz. Cildin neye ihtiyacı varsa müşterimize bunu uyguluyoruz.
You dealing with the body of God, or you dealing with the boss?
Is there?
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. But the D J please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Yeah.
Shake it to the max.
Bad man, she love.
Shake, shake it to the max.
Bad man, she love.
Please just rewind, let me shake it to the max.
She love bad man. Bad man, she love.
Arkadaşlar azıcık bir serumum kaldı. Onu da çok hafif dokunuşlarla cilt altına iletelim. Masajla. Hem maske görevini görsün bu serum. Dediğim gibi şu an yüzümüz hafiften bir hararet olduğu için çok rahat emilim sağlayacak. Birkaç dakika bekledikten sonra da, e, güneş koruyucumuzu uygulayıp işlemi bitiriyoruz.
Şöyle bir yakından görüntü alalım. Tamamdır. İşlemimiz bu kadar.